Ya Mia hadi o elindekini bana ver ya. Ben yiyeyim hadi lütfen. Aa, ben içeyim ya, niye içiyorsun ya? Ya ben de içecektim, ben de yiyecektim. Bana niye vermiyorsun? Dur ya, oraya gitme. Bir dakika. Eymoş sen ne yapıyorsun burada?
He, aynen.
Ne oldu? Ya bir dakika ya Mia, kafama atma ya, dur.
Ya ne bakıyorsun bana ya? Gitsene başımdan, oyununuzu oynayın.
Sen niye bana ters davranıyorsun bakayım?
Ya of sana ne, git işte git işte lan, bok atma lan kardeş.
Ya dursana Mia, atmasana bir dur. Bak Eymoş'un morali bozukmuş. Onunla biraz ilgilenelim. Ben de bilmiyorum ne olduğunu. Bir soralım ya. Eymoş ne oldu sana? Hadi gelsene aşağı konuşalım.
Ya gelmiyorum, hiçbir şey olmadı, gidin işte başka yerde oynayın.
Ne oluyor buna ya? Ne oluyor? Dur ya, babama söyleyeceğim. Madem bana bakmıyorsun babamla konuşayım. Babama anlatayım. Belki bir şey yapar. Babişko! Baba neredesin?
Mutfaktayım.
Mutfakta mısın? Geliyorum geliyorum. Baba baba acil bakman lazım. Acil, çok acil bir şey oldu.
Efendim kızım.
Ya Eymoş bana çok kötü davranıyor. Konuşmuyor benimle ve yataktan çıkmıyor bugün.
Aa, ne oldu ki Eymoş'a? Bir şey mi oldu?
Ya bilmiyorum, anlamadım. Bir gel bak bir. Ya bu ne yapıyor ya? Bütün sütleri içti ya.
Ya Mia dursana be kızım.
Ya baba gel şuna bir bakalım hadi ya. Bir morali bozuk, ben anlamadım. Bana çok kötü davranıyor.
Tamam hadi gel bakalım kızım gel.
Baba acaba bu depresyona mı girdi ya? Ne diyorsun?
Acaba annen gitti ya, üzülmüş olabilir mi?
İyi de annem öyle tatile gitti, geri gelecek. Niye üzülüyor ki?
Ya üzülür işte, erkek çocuğu annesini çok sever.
E tamam da ben de seviyorum. Ne alaka? Eymoş babam geldi bak.
Ya ne var ya, niye getirdin bu adamı ya?
Eymoş'um.
Aa.
Ne oldu Eymoş'um?
Ya hiçbir şey olmadı, git lan çık şuradan.
Senin niye canın sıkkın Eymoş'um?
Ben doğru pozisyona girdim bugün.
Neye girdin ne?
Doğru pozisyona mı?
Doğru pozisyona girdim ya, gidin şuradan işte, istemiyorum ya sizi.
Baba ya nasıl davranıyor? Baksana istemiyorum falan diyor. Ha, sinir olmaya başladım.
Sen benimle bir gelsene kızım gel.
Ya Allah beni sinir ettin bugün ya. Geliyorum ya. Nereye gittin? Mia gelsene peşimden.
Gelin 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 gelin, size bir şey anlatacağım şimdi, gelin.
Ya ne oldu ya? Anlat bir anlat. Ne oldu?
Acaba ben sizi oyun parkında bilet alsam siz üçünüz gitseniz nasıl olur?
Ne oyun parkı ya? Nerede oyun parkı var? Mahallede oyun parkı yok ki.
Ya ben sizi götüreceğim de Eymoş biraz şey olsun, eğlensin.
Allah Allah ya. Aa, düzelir mi diyorsun? Böyle bir parka gitsek ve açık havada böyle hava alsak falan oyun moyun. Ne diyorsun?
Çok güzel bir oyun parkı açılmış. Bence ben sizi oraya götüreyim.
Mia da gelecek mi?
Evet evet, üçünüz birlikte gideceksiniz.
E, o zaman sen bizi çıkışta al ama tamam, biz eve geri gelemeyiz. Bak bizi çıkışta almıyorsun. Ha, sonra yürümek zorunda kalıyoruz.
Tamam tamam, bu sefer alacağım alacağım. Gel Eymoş haberini verelim.
Tamam gel verelim bakalım ya, gel yürü bakalım. Nerede ya oyun parkı? Nerede açılmış acaba?
Ha lan ne yapıyorsunuz lan bana?
Ya dur dur Eymoş bir dakika ya Mia bir dur ya, yerinde dur ya.
Ya of yapma ya. Zaten canım sıkkın, yeter ya yeter, bıktım bu evden, gidiyorum ben bu evden.
Dur Eymoş'um dur, sana haberimiz var.
Dur. Dur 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 dur.
Ne haberi ya, of, vurmayın ya, yeter ya.
Ya Mia bir dursana bir yerinde, zaten canı sıkkın patlayacak şimdi bize ya.
Eymoş şimdi senin canın sıkkın ya.
He, ne olmuş sıkkıza, daha mı sıkacaksın?
Yok, kardeşlerinle birlikte seni çok güzel bir yere götüreceğim.
Evet evet bak çok güzelmiş.
Hiçbir yere gidesim yok. Bay bay.
Ya ne oluyor?
Ya sus hadi gel gidiyoruz be.
La, ya bırak beni.
Gelin, gelin çocuklar.
Bırak lan.
Gelin çocuklar.
Öyle işte zorla gidersin işte öyle zorla.
Bırak lan.
Ne oluyor bu çocuğa ya?
Ya, bırak lan beni. Bırak lan beni.
Ne oluyor bu çocuğa ya? Ne oluyor bu çocuğa? Anlamadım ki bugün böyle bir havalardasın. Eymoş sen ben havalara girdin ha.
Ah, ah, oğlum bu, bu var ya, bu Mia bir daha beni çarparsa var ya döveceğim bunu şimdi ya.
Ya yapmasana kızım, yapma ya.
Yapma ya.
Baba şu çarpan aleti bir sakla ya. Vallahi bıktım o aletten.
Almayın şu aleti be artık.
Ah, dövüyor beni, dövüyor, yeter ya.
Mia alıyor.
Ya dursana Mia.
Abi bak. Ya bebek diye bir şey yapmak istemiyorum.
Ya bu ne kadar yaramaz ya.
Evet çok yaramaz. Babama ne yaptın bak, Eymoş'a ne yaptın?
Hadi gelin gidelim. Hadi hadi Eymoş gel.
Ya nereye gittiğimizi bile bilmiyorum daha.
Hadi hadi gidelim.
Of, bana hiçbir şey söylemiyorsunuz.
Eymoş'um sen bugün böyle mutsuzsun ya.
He, ne olmuş?
Babam da bizi su parkına götürecekmiş eğlenmek için. O kendi gelmeyecek ama.
Su parkı mı?
Evet su parkı çok güzel, yeni açılmış hem de kocaman her şey varmış.
Oo, bana ne ya su parkından, sanki ne yapacağız? Sanki yüzmeyi biliyoruz.
Ya oğlum yüzmeyi öğreneceğiz işte orada beraber. Ya mutlu olursun ya.
İyi bakarız, belki mutlu olabilirim, bilmiyorum hiç.
Ya var ya beni çok sinir etti baba ya. Hadi arabaya atlayıp gidelim var ya, yoksa boğacağım ben bunu.
Hadi gelin. Hadi hadi Eymoş koş Eymoş.
Elimde kalacak bugün bu benim.
Of ya tamam geliyorum ama öne ben otururum, tamam mı?
Ne alaka ya? Niye oyuna oturuyor? Ben ondan bir dakika daha büyüğüm.
Ya hayır, öne ben oturacağım ya.
Ya tamam be.
Taş kağıt makas. Taş kağıt makas.
Ya ya.
Hayır hayır, ben oturacağım, ben oturacağım, ben oturacağım, yoksa gelmiyorum, yoksa gelmiyorum.
Of tamam ya sus. Ya sus tamam, otursun baba ya. Otursun ya, otursun ya.
Ha, lan bırak lan beni. <laughs> Bırak beni, yeter ya.
Dur lan bu benzin döküyor. Mia benzin döküyor.
Eyvah. Ya Mia dur bir yapma da bir gidelim. Ay babama, babam benim.
Ha, hayır hayır.
Aa! Ya ne yapıyor ya? Ne yapıyor ya? Ne yapıyor? Şimdi yürümek zorunda kalacağız ya.
Yapma şunu, yapma, yeter, tutun şunu baba, tut şunu.
Baba arabayı yaktı.
Dur dur aldım geldim o.
Baba arabayı yaktı. Oh oh tamam tamam tamam. <laughs> Araba yandı mı gider mi?
Gider gider bir şey olmamıştır. Mia sen niye durmuyorsun yerinde?
Sen bir çalıştır bakayım gidecek mi? Biz sonra bineriz.
Hop çalışıyor. Oo çalışıyor mis gibi.
Git bakayım. Heh, tamam iyi hadi bakalım.
Heh, tamam öne ben, öne ben.
İyi tamam hadi bin ya. Bin hadi gidelim ya. Of. Evet çocuklar hazır mısınız? İşte geldik su parkına.
Ben değilim, geri gidiyorum, hadi bay bay.
Ya nereye gidiyorsun ya? Nereye gidiyorsun? Gelsene şuraya.
Gelmek istemiyordum zaten.
Ya Eymoş canımı sıkıyorsun bak bak eğlenmeye geldik. Seni depresyondan çıkartmaya geldik. Sen de biraz çabala ya değil mi Mia? Biraz çabalaması lazım ya. Evet baksana bak Mia da sana kızıyor. Hadi Eymoş'um gel gidelim. Sen istediğin hangisini istiyorsan ona binelim ilk önce, tamam mı?
Bir kere denerim, bir kere ama, sadece bir kere.
Hayır bir kere değil. Bütün gün buradayız. Para verdik ve biletinizi şuraya koyun. Tamam.
Of.
Nereye gidiyorsun ya? Oflama. Bak burada giyim yeri varmış. İstiyorsak giyin. Oo Mia'cığım üstünü giymişsin bak. Hadi Eymen sen de bir tane şort seç.
Ya ne giyeyim, al bunu giyeyim, sünger boblu şort.
Aa, ben de ne giysem? Ben de şunu giysem. Tamam bak ben de bunu giydim. Mor oldu. Bak, aa şurada bir şeyler de takabiliyoruz. Gelin gelin gelin. Aa, giremiyormuşuz ya.
Ya bunlar paralı ya.
Paralıymış. Neyse gelin gidelim. O zaman böyle iyi. Aa, tamam. Bezimden zaten altım gözükmüyor. <laughs>
Bu ne lan, yeşil canavar gidiyor.
Yeşil canavar mı? Binebiliyoruz mu?
Bakayım. Aa bir dakika. İki kişilik lan bu.
E, tamam siz gidin, ben de tek başıma gideyim.
Tamam o zaman biz gidiyoruz, sen de arkamızdan gel.
Tamam hadi gidin, tamam ben de ben de hadi ben de yetişeyim onlara. Hop ya gitti ya.
Lan bir tane daha çağır.
Ya of tamam bir tane daha çağırdım, hadi gel bununla birlikte gidelim. İki kişi, yanıma biri geldi, onunla birlikte bineceğiz şimdi, tamam mı? Aa bindim, ben bindim.
Lan biz çok hızlı gidiyoruz.
Oha ya ben de hızlı gitmek istiyorum. Bu niye yavaş gidiyor? Biz çok yavaşız.
Dur ileride hızlanacaksın lan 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 lan.
Hadi hadi biz de hızlanalım, biz de. Oha biraz hızlandı. Aa tünelin içine girdik. Aa bu yanımdaki kim ya? Yanımdaki kim? Eymoş keşke benim yanıma binseydin.
Ya yanımızda boş bir tane şey var.
Ah ah bir dakika, nereye geldik? E, buradan nereye gideceğiz? E, burada kaldık. Ne yapacağız? Aa, bir dakika. E,
Oradaki delikten düşeceksiniz.
e, gitmiyor. Aha gidiyor. Bir dakika. Tamam düzeldik. Ya aa, şimdi de ters gidiyoruz abicim ya. Bunun bir düzümüz yok mu ya?
<laughs>
Kusacağım şimdi şuraya.
Lan ben de lan nereye gidiyoruz?
Ah, ah, ah! Ey ben siz neredesiniz ya?
Oo, biz bitirdik.
Biz çok saçma bir yerdeyiz. Böyle bir suyun içinde böyle şeker gibi dönüyoruz ya.
Vallahi biz bitirdik, sizi bekliyoruz.
Aha.
Ha geldiniz.
Ah, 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 geldim geldim geldim. Ya bu kim abicim? Ben kimle yolculuk ettim ya? Niye beni bıraktınız ya?
Ya gidelim artık buradan, çok kötüymüş.
Daha fazla yok. Burada buraya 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 gelin. Ya Emoş'um hayır gitmek yok ya. Gitmek yok. Bak herkes burada, ne kadar el. Mia nerede?
Aa, o nerede?
Eyvah kardeşim kayboldu. Mia neredesin? Ya kızım benden uzaklaşma diyorum sana.
Hayır.
Sen niye bizim peşimizden gelmiyorsun? Ne agıgıgısı ya? Benim peşimden git. Bak, benim peşimden ayrılma var ya senin var ya. Bak babama söylerim abi. Daha sen nereye gidiyorsun?
Buz dünyası, buz dünyası.
Buz dünyası gel. Buz dünyasına, buz dünyasına. Oo burası bayağı soğukmuş he.
Bak burada buz dünyasının asıl şeyi var.
Neyi var? Oo buzların arasında.
Asıl kaydıraklar burada.
Aa cidden mi? Nasıl bineceğiz peki?
Bakayım bir şurada bir yer var. Kafe mi lan bura?
Ya siz ne kadar hızlı gidiyorsunuz. Oo bu buzlar bayağı soğukmuş he. Tamam neyse yetişeceğim. Oo bakın burası kafe.
Ya yok bura kafe değil.
Kafe evet kafe bak. Oturuyorum işte.
Ya tamam kafeymiş, ben yanlış anladım lan, gel gidelim buradan, ne yapacağız burada?
Mia, Mia dondurma mı istiyorsun ya? Ama bizim paramız yok ki dondurma alamayız. Boş ver ya. Ne yapıyorsun?
Beş kuruş paramız lan, bu ne yapıyor? Karttan mı çekti bunu?
Nereden alıyor oğlum bu bunu? Babamın kartı bunda. Kimde, sizde babamın kartı mı var?
Lan onu Mia'ya vermiştim ben.
Allah senin cezanı vermesin. Tamam alın ya dondurmanızı da gidelim ya. Bana da verin bari. Ben de alayım ya.
O kadar paramız yok, ben de almayacağım.
Ya tamam o zaman ben de almayayım. Mia alsın yeter ya. O küçük diyor, o alıyor zaten her şeyi.
Of çilekli milekli çok güzel yapmış dondurmasında.
Oha bir de dondurma mı yapıyor kendine ya? A- aldın mı?
Oha ya.
Ya ya tamam yesin ya, yesin ya, yesin, peşimizden gel bari, peşimizden gel tamam mı, peşimizde ye.
Lan bir de yiyor gözümüzün içine bakarak ya.
Şimdi buraya nasıl bineceğiz bakalım? Eymoş bizi buraya getirdin. Aha galiba şunlara bineceğiz. Hazır mısınız?
Bu ne lan, burada merdiven var.
E, bir dakika. E, E, nasıl gideceğim peki ben buradan? Hayır ya.
Bunlara binmeyeceğiz, bunlara binmeyeceğiz. Merdivenden çıkacağız.
Bunlar değil ya. Merdivenden mi? Bir de tırmanacağız mı ya? Hadi koş koş.
Oo.
Mia peşimizden gel çabuk. Nerede ya bu yine? Gel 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 gel. Koş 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 koş. Yukarı çıkıyoruz. Bir dakika, nereden?
Hadi hadi hadi.
Buradan mı? Buradan mı? Buradan mı? Nereden?
Fark etmez, ben çıktım soldan.
Ben de geliyorum. Bir dakika. Ee, nereye? Aa, tamam buradan. Şimdi ben şuna bindim.
Oo.
Hadi bakalım. Şuna biniyorum. Aha bindik. Aha bindik. Aha gidiyoruz. Aa!
Aha, hayır, hayır.
<laughs> Lan bu çok eğlenceliymiş. Eymoş.
Oo, daha ileri yok mu bunun? Gelin sağdan çıkalım.
Oo, bu çok iyiymiş. Evet, bir de sağdakinden çıkalım. Ya burası bence yanlış bir yer ya.
Yok doğru bir yer ya, gel bak göreceksin şimdi.
Biz niye buz dünyasına geldik? Havuza gidecektik. Soğuk yere getirdiniz bizi. Ben anlamadım ki.
Bu ne lan, bu ne?
Tamam bir dakika. Hayır. Sen basma ona. Biz basmamalıyız. Biz şuraya mı geleceğiz acaba? Şu... Yok buraya değil. Bunun içine mi gireceğim acaba? Aa!
Ben girdim.
Aa!
Ha, ha, evet.
Yanlışlıkla girdim ya. Tünelin içine gittim ya. Nereye gidiyorum ya?
Lan.
Oğlum benim peşimden gelsin.
Ne oluyor?
Neyse tamam tamam bir şey olmadı. <laughs> Niye benim peşimden gelmediniz?
Ya ben geldim işte arkandan.
Tamam orada bir yer daha vardı. Çok gizli bir yer. Gel gel gel. Altta da bir yer var. Altta da bir yer var.
Orada ne var ki?
Bilmiyorum bak girdim şuraya. Aa, yanlış yere geldim ya.
Bu ne lan?
Hayır burası değil bence.
Bura nere lan?
Bilmiyorum buraya bir yerden geliniyor. Gel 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 buradan değil. Başka bir yerden. Ya hadi havuzlara gidelim ya, havuzlara.
Vallahi bu dünyasından çok sıkıldım ben, gelin gidelim.
Ben de çok sıkıldım ya. Ama havuzdan oraya nereden gidiliyor?
Gel gel beni takip et, götüreceğim ben seni.
Geliyorum.
Aa, aa bu ne, teleferik var.
Aa teleferik. Aa, ona da binelim. Nasıl bineceğiz ya? Nasıl bineceğiz?
Aa orman var.
Orman mı? Ormana gelin. Ormana gelin. Ormana gelin. Ormana bakalım biraz. Oha, burası var ya kocamanmış ha.
Lan orman kötü gibi görünüyor ama şu kırmızılı bir merakımı çekti.
Benim de kırmızılı. Eymen bak senin keyfin yerine geldi. Fark ettin mi? Bak şimdi daha iyisin sanki.
Yok yok yok, daha daha gelmedi.
Yok yok. Yok yok daha iyisin daha iyisin. Şimdi sen havuza girince orada da kızlar mızlar var. Senin keyfin yerine gelir yani senin.
Yok gelmez.
Buna mı bineceğiz? Hadi Mia sen önüme bin. Ben de arkaya bineyim. Dur. Tamam bindim. Hadi bakalım. Hadi gidelim kardeşim benim. Oo, Eymen sen neredesin?
Ben aşağıdayım, sizi bekliyorum.
Aa sen ne ara kaydın ya? Ne ara bizi geçtin? Mia'cığım çok eğlenceli değil mi? Evet evet bence de. E, ama sıkı tutun tamam mı? Sakın onları bırakma. O iki tarafa çok sıkı tutunacaksın. Tamam geldik işte.
Hadi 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 gelin.
Geldik ya geldik ya. Ay burası çok eğlenceliymiş.
Gelin gelin, takip edin takip edin. Volkano'ya gidiyoruz.
Volkano mu? Patlamayalım sonra.
Patlamayız ya, ne olacak?
Oha ne kadar yüksekte ya. Yine o kadar çok tırmanıyoruz ki başım döndü.
Aa parkur varmış, oraya sakın gitmeyelim.
Yok ben gitmem oraya zaten. Oh, oh bu kalabalık.
Aa, hadi hadi hadi.
Bir dakika ben de bindim ben de bindim arkanızdayım. Hadi bakalım.
Aa, Ne oluyor?
Oğlum bu çok eğlenceliymiş. Hem de üçümüz aynı anda binebildik bak, gördünüz mü?
Lan lan bura nere?
Bilmiyorum, şeker gibi ya buralar. Vallahi şekere benziyor.
Ee, kaldık burada.
E gitmiyor. Hadi biraz ittirin siz de. Oradan ittirin. Ben de buradan ittireyim. Bir yandan ittirin.
İttiriyorum ittiriyorum. Ah, ne oluyor?
İttir. Tamam tamam, işe yaradı. Mia sıkı tutun tamam mı ablacığım?
Ha, tutunuyor tutunuyor, boş ver onu sen. Ha, önüne bak.
Sen yine de Mia'yı tut. Mia'yı tut. Aa, bir dakika. Oradan aşağı düşmeyeceğiz değil mi?
Tamam tamam.
Oradan aşağı düşmeyeceğiz.
Aşağı düşeceğiz.
E sonra nereye gideceğiz?
Aşağıdan çıkacağız işte.
E tamam hadi bakalım, düşürün bizi ya. Ne döndürdünüz be? Dönme dolaba mı bindik ya?
Ya hadi abicim ya. Of ya.
Aa!
Ha, ha, niye gitti?
Ne yapıyor? Niye aşağı atladın? Oğlum aşağı mı atlamamız gerekiyordu? Doğru atlamış lan çocuk vallahi. <laughs> Eymoş ya, bu bence pek eğlenceli değildi.
<laughs> Ya yeter orman efendim. Evet evet orman sıktı, orman sıktı.
Bu eğlenceli değildi. Havuza gidelim. Havuzlar artık. İnsanlar orada. Zaten burada kimse yok. O, kim kornaya basıyor ya?
Lan harbiden kim basıyor lan? Tır mı getirdiniz buraya?
Ben anlamadım ki tırın ne işi var burada? Ya hadi ya, beach party, beach party ya, beach party.
<laughs> Beach Party'yi bırak, şurada da bir şey var. Şuna bak. Ee, ne bu?
Burası nasıl?
Feyin şey bilmem nesi.
Aa bir dakika. Bu bayağı korkunca benziyor ya. Buna binmesek mi?
Hadi hadi buna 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 buna.
Ya of ya. Bu arada ben puan topladım. dört puanım var. Sizin kaç var?
Altı.
Ne ara altı puan yaptın sen ya?
Ne bileyim, daha önce gelmedim ki buraya da hiç.
Sen gizli gizli bizden gizli başka bir şey mi bindin?
Yo hiçbir şey bilmedim.
İyi bilmediysen şimdi bineceğiz, tamam mı? Ben de bineyim. Ben aynı anda binemiyor muyum? Ya binemiyormuşum ya.
Binebiliyoruz herhalde. Ah, ah, ah.
Aa, aa, hayır ya, yanlış bindik ya. ya. Aa, binemiyor muymuşuz? Ne yapıyoruz? Ben anlamadım ki.
Ya şu an biz gidiyoruz, sen neredesin?
E ben de gidiyorum. Ben de peşinizden geliyorum. Ya hala biri kornaya basıyor. Var ya, bütün zevkimi mahvetti.
Oo. Şu kornaya basanı bulursam.
Ya ben bunu hiç sevmedim ya. Hiç sevmedim ya. Ben beach party'ye gideceğim.
O zaman hadi gidelim ama Beach Party'nin başlaması için dokuz dakika var.
dokuz dakika mı var? Of, ne zaman başlayacak? O zaman şey yapalım. Oradaki aletlere binelim. dokuz dakika sonra zaten parti başlayacak.
Oh, oh, tamam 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 tamam, binelim binelim binelim.
Hadi hadi hadi. Hala puanım dört ya. Hala puan kasamadım. Mia arkamda mısın? Gel canım.
Bu ne lan? Ejderha var lan adamda.
Ejderha mı var? Neredesin ya? Nereye gittin ya? Beach party'ye gel.
Bak burada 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 burada.
Oha bu ne ya? Bu ne yapıyor ya? Ejderhaya mı binmiş? Neye binmiş bu?
Herhalde. Ah, ah, Mia bir yere dalıyor.
Mia nereye gidiyorsun? Lan nereye gitti ya?
Lan lan yakala lan şunu.
Ha? Aa bu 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 su altı.
Oğuz lan.
Baksana su altı.
Nasıl nefesimi tutacağım lan ben burada?
Nefesini tut, sakın bırakma ve ay burası gerçekten çok güzelmiş Mia. İyi ki daldım buraya.
Lan Mia kaçıyor.
Ya beklesene, ne kadar hızlı yüzüyor bu çocuk ya. Bizden hızlı nasıl yüzebilir ki?
Ya boğulacak boğulacak.
Ya abi ben nefesimi tutamıyorum artık, yeter. Hadi ya hadi, bitmedi ya. Bir bitmedi ya burası.
Çıkalım artık şuradan lütfen. Sonuna geldik, sonuna geldik.
Kendimi balık gibi hissediyorum ya. Balık gibi hissediyorum kendimi.
<laughs> Ben de.
Bu kadar suyun içinde bir daha asla durmayacağım.
Aa bakın burada beach party yeri var.
Oo, beachler partiler ha. O bir dakika, bu yukarıya çıkınca nereye çıkıyor acaba? Aha bu kaydırak, tamam, buraya çıkmayalım. Aa, aa Mia suyu açtı, bak bak. Buraya basıyorsun.
Oha.
Buraya bas, su açılıyor. Bak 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 bak, ben de buna basacağım.
Oha.
Hop. <laughs> Aha, çok güzel lan. Suya atlayın.
Su topu.
Eymoş.
Gelin gelin şurada bir şeyler daha var.
Eymoş bak galiba plaj partisi açılınca şu yukarıdaki toplar aşağı düşecek. Ha, ne diyorsun?
Olabilir vallahi doğru diyorsun.
Hadi şu büyük trene binelim ya da o teleferiğe binelim. Ne diyorsunuz?
Teleferik nerede lan? Büyük tren nerede?
Bilmiyorum ki. Şurada ne yazıyor? Burada ne yapabilirsiniz diyor ama açık değil ya. Açık değil.
Gel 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 biz Vahşi Batı yerine gidiyoruz.
Vahşi Batı mı? Hii, bayılırım, ben de geliyorum.
Ben de bayılırım, gel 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 çabuk.
Evet, Vahşi Batı'da atlar olması lazım.
Ah bu ne bu ne bu ne?
Ne bu, ne bu? Bilmiyorum ki.
Şeytanla savaş diyor.
O zaman şeytanla savaşmaya gidelim. Ha ha ha, korktun mu diyor. Hayır.
Hadi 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 hadi.
Korkmadım. Ne diyor? Savaşı kazanacak mısın? Evet kazanacağız. Geri dönüş yok diyor.
Ah.
Eymen geri dönüş yok diyor ya. Acaba binmese miydik? Ne diyorsunuz?
Hiçbir şey olmaz.
<laughs>
Hadi bay bay.
Ay sıkı tutunun ya. Nerede şeytan? Şeytan meytan yok burada.
Belki ileridedir.
Bence yok burada şeytan. Bizi korkutma.
Ah burada burada.
Ya bu değil. Aa! Ne bağırıyor be?
Lan!
Niye bağırıyor bu?
Oğlum çok korkunçmuş lan bu.
İşte korkunç değildi. Çok basitti. Şeytan falan yoktu burada. Yalan söylemişler. Çok gizemli bir mağaraya girdim bu arada. Aa, haberin olsun. Eymen neredesin?
Lan nereye götürdünüz lan beni?
Çok gizemli bir yere geldik ama sağdan mı soldan mı ya?
Sağdan sağdan sol taraf zipline'a gidiyormuş.
Gel, nereye gidiyormuş? Zipline ne be?
Zipline. Ya o şey işte asılıyorsun asılıyorsun ona, o seni götürüyor.
Zipline ne be? Aha, Kanyon Blaster diyor, nokta diyor. Aha üç kişilik atlayın, üç kişilik ortaya atladım.
Tam bizlik tam bizlik.
Atla atla aç Eymoş. Lan niye gelmedin?
Ah, ah, indim.
Ya niye gelmedin ya? Niye gelmedin bizimle?
Yanlışlıkla oldu lan. Ah, ah, geldim.
Aa, ah, ah, ah. Bir dakika ya oğlum, düşeceğiz sandım.
Lan ters döndük.
Vallahi düşeceğiz sandım. Düşeceğiz. Vallahi düşüyorduk az daha ya. Ağzımız burnumuz patlayacaktı.
Neyse binebildim de çok eğlenceli bir şeymiş bu.
Evet bu çok eğlenceliymiş. Daha ne kadar yukarı çıkacak? Aa, hayır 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 hayır.
Anam kardeşim tutun.
Hayır hayır hayır. Oha oha, şu an neredeyiz var ya, çok yukarıdayız. Çok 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 aşırı yukarıdayız.
Allah.
Ben görüyorum.
Aa, yardım edin.
Aa! Ya lütfen lütfen bitsin artık. Mia sen hiç korkmuyor musun ya? <laughs> Bu niye?
Aha.
Bu niye korkmuyor? Bu biraz zevk alıyormuş gibi geldi bana. Eymoş.
Ya bu deli deli o.
Ha, vallahi deli ya. Bu bizden daha deli oldu ya.
Ah, ah, bitti sonunda.
Oh, ya Mia sen hiç nasıl korkmuyorsun ya? Nasıl?
Yuh yuh.
Yuh yuh ya, bir de dans ediyor ya. Bir de dans ediyor, inanamıyorum.
Bu ne bu ne?
Ah, şeytan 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 şeytan.
Şeytanın zirvesi.
Hadi ya, ben buna bindik mi ya acaba?
Yok buna binmedik buna binmedik.
Aa bu zipline, zipline olan zipline zipline gel gel gel. E, tamam.
Zipline mi?
Zipline yazıyor, anlamadım ki. O, bu kim lan?
Ha, şeytan zirvesi de burada ama.
Şeytan zirvesi mi? Neredeymiş bu şeytan zirvesi? Hadi atlayın bir.
Bak bak şuraya şuraya gel şuraya gel bak otur burada.
E, tamam. E, gittiniz aşağı düştünüz.
Sen de gel.
Ya ben ya ben gelmek istemiyorum ya.
Oh çok iyi çok iyi çok iyi.
Ah, ah, ah. Hayır hayır hayır. Oha bu ne? Bu ne böyle?
Çok iyi bir şeymiş lan bu.
Gözlerim kamaştı ya. Gözlerim kamaştı ya.
Gözlerim gitti ya. Lanet olsun ya. Ne kadar renkli bir şeydi ya.
<laughs>
Nasıl çıkacağız buradan? Ha, tamam buradan.
Baksana Mia burada bekliyor bizi.
Ya Mia sen ne ara geldin buraya ablam? Hadi gel aşağı in. Aşağı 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 aşağı. Çıkış çıkış çıkış. Tamam. Şimdi neye binelim biliyor musunuz? Havuz partisi başlayana kadar teleferiği bulup binelim bence.
Ne?
Onu çok merak ettim.
Tamam gel şuradan bir gidelim, belki buradadır. Ya teleferik çok pahalıymış, en iyisi biz buradakilere binelim.
Çok mu pahalıymış? Hangisini seçsem hangisine? Sunshine'ı seçtim. Sunshine. Hop.
Aa, lan hayır hayır tek başına gitme, geri gel.
Ben tek başıma yürüyorum. Nasıl yürüyorum bunun içinde?
Lan yürüme yürüme, yanlış, onda bir şey oturacaktık.
Aa, ama ben gidemiyorum. Yürüyerek gidiyorum.
Ya geri gel, gelemiyor mu?
Yani geri nasıl geleyim ya? Geri nasıl geleyim ya? Oha.
Bekle o zaman, ben sana doğru geliyorum.
Oha. Yanlışlıkla bir yerin içinden... Lan lan aleti bozdum.
Ne oldu ne oldu?
Kayboldum lan, kayboldum.
Neredesin lan, ben geldim.
Tamam tamam ben de geldim. Hadi çıkışta bekliyorum seni. Gel gel gel.
Oo, bu çok eğlencesiz bir şeydi.
Bu çok eğlencesizdi. Ayrıca bozuktu. Beni direkt attılar. Ya bana bir şey olsaydı. Kim hesabını verecekti?
Lan ben de yürüyerek geliyorum, bu neymiş?
Bak sana <laughs> dedim sana yürüyerek geldin işte.
Çok kötü ya, çok kötü, gel gidelim.
<laughs> Mia nerede? Ya Mia nasıl bununla geldi? Sen nasıl bindin ona? Biz nasıl binemedik? Bu çocuk niye her şeyi yapıyor ya?
<laughs> Ya bu çocuk birazcık garip ya.
Ya bize ezik mi dedi? Ne dedi? Biz ezikler mi dedi? Ben mi yanlış anladım? Bize ezik mi dedi ya?
Ben bebek dili anlamıyorum.
Allah Allah, sanki bize bir ezik demiş gibi geldi bana. Ya ben artık gideceğim.
<laughs> Olabilir.
Havuza gideceğim ya. Havuza bakacağım. Ben zaten havuz diye geldim. Yok buzu. Oo, herkes havuza girmiş lan. Herkes havuzda, baksanıza.
Bu ne lan, havuz çok hareketli.
Havuz niye bu kadar hareketli?
Ne bileyim lan, çok... Aa, bu, bu adam yüzünden, bu adam bir şey biniyor.
Ya yapmasın ya, yapmasın. Boğulursunuz. Çıkın bence, çıkın.
Çıktım çıktım çıktım, orayı bozmuş o.
Hadi bir kere de şu kocaman havuza atlayalım.
Ah mor mor mor.
Mor mu? Aa evet, mor mor mor. Mora binelim. Oo, bu bayağı güzel bir şeye benziyor ama nereden bineceğiz ki buna?
Şu kayalardan tırmanırım ben şimdi, gelin takip edin beni.
E niye kayalardan tırmanıyoruz ya? Şuradan çıkacağız galiba. Şu sol taraftan.
Çok daha basit çünkü.
Ya of ya, ben tırmanmak istemiyorum. Mia'nın peşinden gideceğim. Gördüm onu.
İyi gelin o zaman, iyi gelin. Ben tırmandım çoktan.
Gel Mia'cığım, gel gidelim. Gel gel gel.
Sağdan mı gidiyorsunuz soldan mı?
Koş koş. Ben soldan gideceğim. Aa, gittim bile.
Ah, lan ben de gidiyorum.
Ya bu da çok eğlencesizmiş ya. Sonradan şu havuza atlamamız gerekiyor da atlayamıyorum. Dönüp dönüp duruyorum. Hop, tamam.
Oo, kalk o zaman ayağa, zıpla.
Kalktım, zıpladım. Mia'cığım, o nasıl düştüm?
Abi bu su da çok hareketli.
Bütün sular çok hareketli. Ne oldu? Gel git mi oldu acaba?
Çünkü, çünkü parti başlıyor.
Yemin et, yemin et. Ne zaman?
Evet, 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 evet.
Ah, ah, son on saniye, son on saniye.
on saniye, on saniye.
E, ne olacak acaba bu partide? Niye yukarı çıktınız?
Gel gel. Bak bak yukarı çıkalım. Partide, partide buradan aşağı atlayalım.
Tamam gel, tamam gel.
Ah, başladı.
Oo, müzik, müzik açıldı.
Aa.
Atla!
Parti, parti.
<laughs> Tıt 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 tıt. Şu müziğe bak. Ee, bu havuzdaki toplar hala düşmedi ya.
Ya bunlar niye düşmedi?
Bilmiyorum ha. Aa, düştü düştü.
Ha düştü.
Oğlum ben eğlence diye buna derim işte.
Parti vakti.
Emoş moralin yerine geldi mi?
Geldi galiba geldi.
<laughs> Ben biliyordum bunun işe yarayacağını ya. Biliyordum zaten. <laughs>
Hani iyi ki gelmişiz buraya.
Herhalde iyi ki gelmişiz be. Oo, bir havaya fişek atıyor. Havaya fişek atıyorlar.
Kim atıyor?
Bak şuradan. Oo, oo, bu ne yaptı ya? Bir dakika bin oraya mı ya? Bin, bin ablacığım, seni uçuracağım şimdi. Bin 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 bin. Bak hazır mısınız? Hop. <laughs> Emoş sen de bin, sen de bin.
<laughs>
Seni de uçurayım.
Sen de bin, sen de bin, sen de bin.
Tamam ben de biniyorum. Bir dakika. Bas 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 bas.
Bas bas bas.
Bastım bastım.
Aa!
<laughs> İşte gerçek eğlence.
Müthiş ya.
Evet arkadaşlar, bir Who is Your Daddy videosunun daha sonuna geldik. Eğer bu tarz videoları seviyorsanız ve siz de su parklarına bayılıyorsanız kanala abone olup video like atmayı unutmayın. Yorumlara da en sevdiğiniz rengi yazın.
Ha, benimki, benimki de bilmiyorum.
Benim en sevdiğim renk. E, onu bilen de yorumlara yazsın.